Yanlış yapmadan başla.
Evet, bu Taylan'ın dedesinin odası. Burada televizyon seyrediliyor.
Lambayı yak.
Evet. Evet. Burada televizyonumuz var. Burada dolaplarımız var. Evet, burada da dolaplarımız var. Burada derin dondurucumuz var. Burada var bir şeyler. Burada babasının aletleri var Taylan'ın. Burada şeyimiz var. Neydi ya? Ocak. Evet. Burayı kilitliyoruz şimdi. Şimdi giriyor tuvalet banyomuza. Burası bizim banyomuz. Klozeti göstermiyoruz. Klozet bizim özel yerimiz. Bu da bu duşa kabinimiz. Evet, durar dolabımız. Şu da yukarıda Taylan'ın vak vak ördekle nazarlığı var. Evet, bu da dolabımız. Evet Taylancığım. Bu da bizim dolabımız. Bu da bizim küçük aynalı dolabımız. Evet. Evet Taylancığım, bu bizim kapımız.
Anneanne, bazı evi gırgırladığın şeyler tanıt.
Evet, bunlar gırgırlarımız. Evet Taylancığım. Şimdi geldik. Bu da bizim kapımız. Bu da bizim düğmesi. Hadi kapat Taylan. Burası kapalı. Burası şeyi özel yerimiz. Evet, burası da Tayloş'umun odası. Bu Tayloş'umun yatağı. Uy, bu kurban olayım onun yatağına. Evet, bu da Yeter'in yatağı. Evet, şurada duvarda bizim resimlerimiz var. Şurada perdemiz var, camımız var. Evet, duvarlarımız var.
Bu?
Şu tabloda Taylan'ın annesine yaptığı hediye. Şu küçük bir şeyimiz var. Evet, burada da bir tane ütümüz var, dolabımız var.
Turuncu olan?
Turuncu olan Taylan'ın tişörtü. Şurada da benim yatağım var arkadaşlar. Evet. Şimdi burada Taylan'ın güzel parlayan halısı var. Bu Taylan'ın halısı.
Ampul.
Ampul, yukarıda ampulümüz var. Evet, ışığımız böyle parlıyor.
Leke tanı, şu leke.
Evet, şurada da bir tane şey öldürmüştük. Kan lekesi var orada. Taylancığım.
O yıllarca, senelerce duruyor.
Evet. Evet, bunu da dün Taylancı bastı. Bamben mi? Evet, burada da bir şey var. Evet, burada da bir tane araba var. Evet, burada da bir tane resim daha var arkadaşlar.
Lambanın üzerinde.
Evet, burada lambanın üzerinde de var. Uy, insan korkuyor, göz var. Evet, burada kapımız var. Evet, şurası bizim aralarımız. Şimdi çıkıyoruz. Geldik Taylan'ın babasının odasına giremiyoruz. Çünkü orası kapalı bir alan. Evet.
Anneanne, bir kere kısa bir süre açılsın. Bir tane şey tanıt.
Tanıtmayalım.
Hayır, babam var, onlar var. Hadi evet arkadaşlar, bu bizim sandığımız. Sandığın üstüne cevzelerimiz var. Bargacımız var.
Anne, Ayrıca buraların koridorların kapısı yok.
Tepsimiz var. Koridorların kapısı yok. Bu bizim büyük aynamız. Evet arkadaşlar, bu duvarda saatimiz var. Evet, şurada böyle bir ayakkabılık dolabımız var.
Anne,
Şurada da var ayakkabılık dolaplarımız.
Burası?
Şurada da aynamız var. Dur Taylan. Şurada ayakkabılık dolap çantalarımız var. Yukarıda bir sürü bir sürü şeylerimiz var. Evet, bu bizim kapı, dış kapımız. Dış kapı açılıyor, dışarı çıkıyoruz arkadaşlar.
Kilitli.
Kilitli. Evet, şimdi geldim mutfağımıza. Evet, geldik mutfağa. Şimdi mutfağımızda ocakta dört göz yemeğimiz var arkadaşlar. Bunlar pişiyor yani. Şurada bizim bir tane kaşık dolabımız var. Şurada ekmek dolabımız var. Kuru yemişlerimizi falan koyup şöyle bir tane resmimiz var. Şurada çaylarımız var. Şurada da bütün baharatlarımız var. Şunlar var. Burada yağlarımız var. Demliklerimiz var. Evet, bütün her şey var burada. Sepetimiz var. Burası hep bir yazı geldi. Evet, dolabımız var. Burada kavunumuz kesilmiş kavunumuz var. Şurada da dolabımız var. Şurada çamaşır makinemiz var.
Kaç dakika var?
14 dakika. Şurada bulaşık makinemiz var. Şurada da bazı bulaşık makine. Bu bulaşık deterjanlarımız. Çöp kovamız, buzdolabımız. Evet arkadaşlar, şurada muzlarımız var. Yiyeceklerimiz var. Şurada Kombimiz var.
Şekeri tanıt.
Şurada tas, tabakta şekerimiz var. Evet, burada camımız, kapımız, penceremiz var.
Balkon içini tanıt.
Şurada ekmeklerimiz var. Şurada sevirimiz var. Balkon yak. Onda sevirimiz var. Evet arkadaşlar. Şimdi çıktık balkona. Balkonda kurutma makinemiz var. Yukarıda fırınımız var. Bazı kışlık yiyeceklerimiz var orada arkadaşlar. Burada masamız var. Masanın üstünde bir sürü yiyecek var. Şurada çayların çantası var.
Bir düzine su.
Şurada bir düzinesi var. Hırsızlar gelmiş birkaç tane yine çalmışlar. Ondan sonra şurada patatesim var. Şurada tam Taylan'ın babasının ocağı var. İşte sandalyelerimiz var.
Lambamız.
Masamız var. Yukarıda lambamız var, yanıyor.
Bizim dışarıyı tanıt.
Evet, şu şimdi dışarı tanıtayım. Şurası bizim caddemiz, ana caddemiz yukarısı. Aşağısı da bizim en güzel parkımız. Pırıl pırıl parlıyor her taraf. Evet, çünkü bizim evin yanı çok güzel. Taylan burayı çok seviyor arkadaşlar. Aa, Taylan çiçeğimizle tanıştırmıyor. Evet, böyle büyük bir tane çiçeğim var. Çiçeğimiz var.
Sürpriz yumurtayı tanıt.
Evet, Taylan'ın burada bir sürpriz yumurtası var arkadaşlar. Onu da hiç söylemiyoruz. Haydi haydi daha.
Bu poşet.
Bu da çöp poşetimiz.
Işık.
Işığımız tuttuk ya.
Balkon ışığını tut.
Tuttuk ya. Bu da bizim çiçeğimiz.
Bu sonuncu balkon.
Evet, balkon ışığımızı tutuyor.
Mutfak ışığını da tanıt.
Evet arkadaşlar, bu da bizim mutfağın ışığı. Evet, şu bizim mutfaktaki koltuğumuz. Şu dedesinin yemekleri, yemek yiyecek. Burada masanın üstünde bir şeylerimiz var. Sandalyelerimiz var. Evet.
Hacı Taşan'ı tanıt.
Evet, bu da Hacı Taşyan. Evet, şurada Atatürk. Evet, şurada Atatürk'ün İstiklal Marşı. Bu da tablomuz. Bir sürü bir sürü şeylerimiz. Evet arkadaşım, burada çıkıyoruz. Kapatayım mı lambaları?
Kilitle.
Evet, kitle.
En son salon.
Evet, geldim salona. Evet, şurada televizyonumuz var arkadaşlar. Şurada tekli koltuğumuz var. Şurada da bir tane şeyimiz var. Neydi bu? Trambolimiz var. Evet, dolabımız var, vitrinimiz var. Şurada camımız var. Şurada kapımız, camlarımız var arkadaşlar. Evet, şurada oyuncaklarımız var. Evet, şurada da var, şurada da var arkadaşlar. Koltuklarımız var. Şurada da koltuklarımız var. Şurada da yemek yemişler. Evet, bu da Taylan'ın masası. Bu da Taylan'ın koltuğu. Bu da Taylan'ın sepaları.
Salon ışığı.
Evet, bu da salonumuzun, avizemizin ışığı. Evet arkadaşlar.
Anneanne, birkaç tane patlamış.
Evet, birkaç tanesi kırık patlamış. Evet Taylancığım.
Konuşmanı yap.
Evet, bugünkü oyunumuz da burada bitti. Hoşça kalın, dostça kalın, Taylanca kalın.
Dur dur.